Tefenni'yi de izledikten sonra Burdur'daki son durağımıza geldik. Nereye gidiyoruz şimdi Burdur'da? Burdur'da Çavdır ilçesinin Kozağaç beldesine gidiyoruz. Gerçekten de görülmeye değer bir festival vardı. Bu hafta ilk bölümünü yayınlayacağız sizlere. Haftaya da kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Burdur Çavdır ilçesinin Kozağaç beldesindeyiz hep birlikte.
Buraya gelen, zahmet eden ta uzaklardan, il içi il dışı zahmetlere katlanarak bu yayla şenliğimize, Kozağacımıza şeref vermek için gelen beyefendiler, kıymetli Kozağaçlılar, hanımlar, beyler, hepinize hoş geldin diyorum. Bu mutlu günümüzde sizlere sağlık ve sıhhatler diliyorum. Kozağaç'tan ayrıca bir sloganı vardır. Suyu sert, insanı da merttir. Kozağaçlı demek budur. seksen bir vilayette vardır. Gittikleri yerlere kültür, sanat, doğruluk, çalışkanlık götürürler. Eğer ki kasabamızdan gidenler varsa onlarla keyif duyuyorum. Var tabii ki seksen bir vilayette gittikleri yerlerde dürüstlüğü, sanatı, kültürü, çalışmayı icra ettikten sonra da insani ve İslami yönden de yüksek basamaklar çıktıkları, çıktıklarında yardımlaşmayı, memleket hasretini gidermeyi, birbirlerini kollamayı çok iyi bilirler. Bugün burada Biz bu değerli insanları, çok gurbette olan köylülerimizi toplamaktan kıvanç duyuyoruz, onur duyuyoruz. Burada bir nefes almaları beni onurlandırıyor, keyif duyuyorum, haz duyuyorum, haz alıyorum. Burada programımızın daha çok, çok içimden geçen şeyler var, konuşmak istiyorum. Maalesef ki zamanımız da belki kısıtlı. Burada bizim, ya Türkiye'nin neresine gidersen git, bizim Gölhisar'da bir Erdal hocamız var. Her sene buraya geliyor talebeleriyle. Buradaki insanlara keyif veriyor. Nasıl anlatsam bitmez. Çok anlatacağım şeyler var ama zaman kısıtlı. Bir Türk dünya bedeldir dediği gibi civarı yerlerde Antalya, Muğla, Denizli, Burdur, Isparta gittikleri yerlerde de öncü olmuşlardır. Ya bizim köyümüz tarif edilmez. Benim için öyle bir duygu var içimde. Bu vesileyle hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum. Allah'tan sağlık, mutluluk diliyorum. Kazasız belasız evlerinize kavuşmanızı istiyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum.
Sevgili seyircilerimiz, on birinci Kozağaç Yayla Şenliklerinde bu güzel organizasyonu, bu güzel şenliği düzenleyen değerli belediye başkanımız e, Habib Başkanımızla birlikteyiz. Başkanım, öncelikle merhabalar.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz e, Barış'la Türkiye'nin sesi olarak bugünkü bu güzel etkinliğinize katıldık, bu şenliğinize. E, ekran başındaki izleyicilerimize şenliğinizden görüntüler aktarıyoruz. Gerçekten tadına doyulmaz bir eğlence var. E, hemen e, ekran başındaki izleyicilerimize Kozağaç'ı anlatır mısınız? Ardından da şenliğimizi.
Hepinize güzel gönüllerinize teşekkür ediyorum.
Estağfurullah başkanım.
Şimdi bizim Kozağacı kasabamız seksen bir vilayette bir Kozağaçlı vardır. Gittikleri yerlere kültürü götürmüşlerdir. Sanatı götürmüşlerdir. Çalışkanlığı, doğruluğu, dürüstlüğü götürmüşlerdir. Ve gittikleri yerlerde de yüksek basamaklara maddi manevi çıkmışlardır. Kasabamızda en az sekiz tane profesör var. Sanırım on beş ila yirmi kadar da doktor vardır. Öğretmen, bir memurlar zaten sayısızdır. Şimdi bizim yayla şenliği yapmaktaki gayemiz, e, kasabamız eski, eğer ki kasabamızın nüfusunu bugün itibariyle toplasanız en az otuz binden aşağı değildir. Buna biz düşünüyoruz ki köylülerimiz, kasabamızın halkları, buradan göç edenler Buraya gelsin dağlarımızı, bağlarımızı, pınarlarımızı, yurt tuttukları yerleri görsünler, birbirimize kavuşalım, hasretlik giderelim diye yapıyoruz. Başka bir kast ve amacımız yok.
Evet.
Hamdolsun burası aslen Kozağacı Osmanlı döneminde, padişahlık döneminde, Cumhuriyet'ten önce yirmi sekiz tane medrese varmış. Yani Arapça okumak. Bugünkü tarifle ilkokul, ortaokul, lise, fakülte, pro, araştırmacı profesörler gibi. Örneğin bizim kasabamızda hafızlar varmış. Bir de onun üstünde koca hafızlar derlermiş. Yani daha büyük hafızlar varmış.
Daha büyük hafızlar. Evet.
Bu gezdiğimiz, durduğumuz yerin şu doğusunda medrese arası diye bir yurdumuz vardır. Burası yazın yaylaya çıktığı zaman talebelerini hocalarımız burada okudurmuş. Bizim Kozağacımız civari köylerden insanları mert, dürüst tarif etmekle zorluk çekerim köyümün insanlarını, kasabamın insanlarını.
Şöyle bir şey duyduk. Suyu sert, e, insanı mert derler.
İnsanı merttir. Evet.
Evet.
Ben de zaten o sloganı ben çıkardım, seviyorum.
Çok güzel.
Suyu sert, insanları merttir.
Evet.
Biz insanlarımızla dargın olsak, varsay kasabamızın haricinde bir yerde birisi birimizi dövüyor olsa varır kurtarır.
Dargın olsa da kurtarır.
Dargın olsa da kurtarır.
Evet.
Ama kasabamıza geldiği zaman yine konuşmazsa konuşmasın.
Konuşmaz. Ne sonuçta Kozağaçlı olduğu için yardım edecek orada.
Yani bu Kozağacı yani böyle tarif edilmez bir kasabadır.
Evet. Evet.
O günün İslamlığınla, insanlığınla, yardımseverliğinle, kollamakla, korumakla. Yani ben seviyorum kasabamızı.
Peki başkanım.
Tarif edilmez bir şeydir yani.
Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Biliyorsunuz Akdeniz T V bizim e, kanalımız e, yurt içinde ve yurt dışında da izleniyor. E, buradan e, bizim ekranlarımız vasıtasıyla e, Kozağaçlara, yurt içinde yaşayan ve yurt dışında yaşayan Kozağaçlara bir mesaj alalım sizden. E, söyleşimizi noktalayalım.
Şimdi önce size teşekkür ediyorum.
Rica ederim başkanım. Biz Barış'la, Barış'la, Barış'la Türkiye'nin Sesi programı olarak burada olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz.
Akdeniz T V'ye ben de çok memnun oldum. Önce gönlünüze, ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Bir. E, yurt dışındaki e, bizim kasabamızdan insanlar var. İnşallah onlar bizleri izleyecek. Buraya gelemedikleri bugün de hasretlik çekecekler, atlayacaklar. Ne yazık ki tabii ki başka devletlerde.
Ama özlem gider, özlem giderecekler.
İnşallah bunu sizin aracılığınızla seyredecekler.
Evet. Evet. Evet.
Memnun olacaklar ve teşekkür edecekler.
Evet. Evet. Buradan onlara bir mesaj.
Ben yurt dışında bulunan Değerli Kozağaçlılara, çok sevdiğim, adını çok sevdiğim Kozağaç ismine, Kozağaçlılara selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Allah'tan sağlık, sıhhat diliyorum.
Evet. Bizler de Barış'la Türkiye'nin sesi olarak sizleri kutluyoruz bu başarılı çalışmalarınız için ve gerçekten de e, teşekkür ediyoruz bizi ağırladığınız için.
Ben de teşekkür ediyorum. Tarif edemiyorum. Bu seneki yayla şenliğimiz her senekinden daha çok oldu. Çok memnunum. Ne diyeyim? Herkese teşekkür ediyorum. Herkesten Allah razı olsun.
Biz de teşekkür ediyoruz başkanım.
Sağlıkla, mutlulukla inşallah buradan evlerine kavuşurlar.
İnşallah. İnşallah.
Mutlu yıllara, güzel güzel hayat, herkesin gönlünce bir dünya versin Allah.
İnşallah başkanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz başkanım. Biz teşekkür ederiz başkanım.
Sağ olun.
Oğlan girdi bahçeye, kuzum kaçaya. Yolunda lokumlar, çal da gel, çal da gel. Yolunda lokum. Hadi analar.
Years ago, when I was younger, I kinda liked a girl I knew. She was mine, and we were sweethearts. That was then, but then it's true. I'm in love with a fairy tale, even though it hurts.